Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kralından farklı bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere HİLL CLİMB RACİNG 1 oyununun modifiyeli ve ekstra modifiyeli halini göstereceğiz arkadaşlar. Oyun içerisinde birçok yenilik getirilmiş HİLL CLİMB RACİNG 1 oyunun içerisinde arkadaşlar. Bir de çok oyunculu mod getirilmiş arkadaşlar. Aslında bu oyun sahiplerinin kendi yaptığı değil, oyunun tamamen modifiyeli halidir. Yani yasal bir hali değil, daha özel bir kişiye ait modlanmış ve özelleştirilmiş oyun halidir arkadaşlar. HİLL CLİMB RACİNG 1 oyunu zaten öncekinden de hatırlayacağınız gibi içerisinde birçok araç yine mevcut eski kalanından. Ekstra olarak elmas seçeneği getirilmiş. Gördüğünüz gibi sol üst tarafta arkadaşlar 2 milyar civarında altınımız mevcut. 1 milyar civarında da elmasımız mevcut arkadaşlar. Bir elmasla da güçlendirmeleri hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Burada ikincisi çok oyunculu mod getirilmiş. Burada arka tarafta görüyorsunuz. Üçüncüsü ise garaj modu getirilmiş arkadaşlar. Buradaki araçlara nazaran hariç daha modifiyeli araçlar elde edebiliyoruz. İstiyorsanız garaj moduna girerek göreceğiz. Ve şunu da söyleyeyim. Dördüncüsü ise arkadaşlar oyun içerisinde sınırsız benzinimiz var. Yani benzinimiz hiç bitmiyor. Sonsuza kadar ilerleme şansımız oluyor ölmediğimiz sürece. Garaj moduna girdik arkadaşlar. Garaj modunda da iki tane aracımız vardı. Birincisi Jeep, ikincisi yarış arabası, üçüncüsü 2 milyon istiyor üçüncü araba için. Yeniden açalım. Kilit aç dediğimiz zaman buradan yine bunu alalım. Seç dedik arkadaşlar. Bunu ayarladık. Parçalar alalım. Ekstra parça da alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada paralı olarak alabiliyorsunuz ama 500 elmasa, 200 elmasa veya işte 60 elmasa takımlar var. 200 elmasa araç kutusu var. 500 elmasa konteyner var arkadaşlar. Konteynerden bir tane alalım. İçerisinde bulunanları görüyorsunuz. Legendary part yani efsane parçalar. 1x parça, common part, onu ne olduğunu bilmiyorum common. Diğer parçalar veya epic yani zor bulunan parçalar. 500 diyoruz. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Bayağı varmış. Evet, bunu yaptıktan sonra geri diyoruz. Buradan tamam. Tamam. Yükselt. 20.000 veriyoruz. Yükseltiyoruz. Yükselt. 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 Düzenle dediğimiz zaman bir de gücü arttırıp mı yapabiliyoruz? Aa, bitti.
Bunları ekipmanın içerisine ekleyebiliyoruz tabii. Bunları ekstra olarak alabiliyormuşuz. Hepsini ekipmanı alamıyormuşuz arkadaşlar. Burada 3 tane daha eksiğimiz varmış. Bu neymiş? 6. Mükemmel yakıt tasarrufu. Tork. Ayrıca oyun Türkçe. Gördüğünüz gibi süper şarjlı V6 süper motor. Bunu alalım. Ekipmanı yapalım. Düzenle dediğimiz zaman 2-2 seçeneği var zaten. Bitti. Sonraki diyoruz. Burada yine eski bölümleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ben fabrikayı ayarını seçeceğim ama onu da bir sonraki videomda çekmeyi düşünüyorum. Otobanı seçelim, bir hızını deneyelim aracın. Tamam. Sonra diyoruz arkadaşlar. Şunu yukarı alalım. Gördüğünüz gibi benzin seviyemiz %999. Ama patinaj çekiyor. Araç çıkamıyor. Araç çıkamayacak. Nasıl bir modifiye yaptıysak artık anlayamadım. Geri gidiyoruz arkadaşlar. Buradan yine bu neymiş hazır? Yani HİLL CLİMB RACİNG 2 gibi ekstra 6 saatte veya 5 saatte veya 4 saatte açılan kutular yapmışlar arkadaşlar. Buradan istiyorsanız bir de çok oyunculu moda bakalım. Çok oyunculu modda birlikte aç dediğimiz zaman hiçbir şey yok. Bu sadece öylesine yapılmış bir şey gibi. Yani ya sizi HİLL CLİMB RACİNG 2'ye yönlendirecek ya da internet ortamına yönlendirecek arkadaşlar. Oradan HİLL CLİMB RACİNG 2 oyununuz yoksa onu yüklemenizi isteyecek. Neyse biz başka bir araçla farklı bir alanda yarış yapalım. Bu neymiş böyle? Parmak vida.
Ben daha çok sevdiğim araçlardan bir tanesi arkadaşlar. O da 4x4. Tabi nerede o 4x4? Ha, burada. Sonraki diyoruz. Kilidini aç. Sonraki diyoruz. Buradan da fabrikayı seçeceğim ben arkadaşlar. Bir de var, hediye vermeleri yok mu bunun? Sonraki diyoruz. Buradan araç güçlendirmelerimizi yine aynı oyun içerisinde standart bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar, eskisi gibi. Başla diyoruz arkadaşlar. Benzinimizi gördüğünüz gibi birdenbire %500 arttı.
Oha, bunu hiç beklemiyordum var ya. Gerçekten bunu beklemiyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun içerisinde normal bölümlerde de sınırsız benzin modunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine eski bölümleri açabiliyorsunuz. Sınırsız paranız var. Yani 2 milyar civarında altınınız var arkadaşlar. Bu altını bitirebileceğinizi zannetmiyorum. Bitiremezsiniz. Ne kadar bölüm açsanız da oyun ne kadar güncellense bile, yeni bölümler açılsa bile biteceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Yine bölümleri bu şekilde açabilirsiniz. Araç kısmındaki yenilikleri de gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine normal olarak bütün araçlarımız mevcut ama en başta da garaj bölümü ve çok oyunculu bölüm açılmış. Çok oyunculu bölümde pek bir işinize yarayacağını zannetmiyorum. Üzerine tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi HİLL CLİMB Racing 2 oyununa veya Chrome'a yönlendiriyor. Chrome'dan HİLL CLİMB Racing 2 oyununuz yoksa indirmenizi isteyecektir muhtemelen. Eğer varsa da HİLL CLİMB Racing 2 seçeneğini sunacaktır sizler için. Burası boş, yani fasafiso, boşuna yapılmış bir bölüm. Ama elmas bölümü veya diğer araçlarda denemeniz için hızlandırmalar ekstra olarak modlanmış arkadaşlar. Oyunu bu şekilde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ayrıca oyunu güncellediğiniz zaman bu belki mod kaybolma imkanı vardır ama paranız ve elmasınız kaybolmayacaktır. Bunu da sınırsız bir şekilde sonsuza kadar kullanabileceksiniz arkadaşlar oyun içerisinde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videonun altına indirme linkini vereceğim. Modlu APK HİLL CLİMB Racing 1 oyununun. Oradan indirerek kendi cihazlarınızda, tablet veya telefonlarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa video altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmediyseniz de beğenmeme tuşlarına basarak bizi destekleyebilirsiniz. Ve neden beğenmediğinizi de belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.